Perihancığım canım benim. Heh, iyi gördüm bugün. Daha bir rahatsın. Nurten Hanımcığım, Aysun'cığım barışı sağlandı mı?
İdare eder.
İyi miyiz?
Bugün daha iyi olacağız.
ederiz. Ha, konuşacağız.
Bugün daha iyi olacağız.
5 puanı verirse iyi olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Nasıl olmuşum?
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Anne, ne oldu size böyle? Ne koydun kafana sen?
Bebiş koydum.
Ay ben seni yerim. Yasemin ne kadar yaratıcısın.
Teşekkür ederim. Biliyorsunuz benim güzellik merkezim var.
Bayıldım. Evet.
Son trendleri hep takip ediyorum. Bu aralarda bu saç modeli trend.
Evet.
İçimdeki de çocuk ruhunu da dışarı çıkartmak istedim. O yüzden böyle bir saç modeli yaptırdım.
Kafaya her şey takılır da bebek takmak ne ya? Biraz abarttı bence bu işi.
Ve ben
Son trend mi?
Evet
aslında senin nasıl bir mesaj verdiğini tahmin edebiliyorum.
Gerçekten.
Çocuklar bizim geleceğimiz. Başımızın tacı.
Keşke, keşke Bence asla değil öyle.
Öyle değil mi? Biz anaları olarak çocuklarımızı korur, başımızın üstüne tac edelim.
Tabii.
Ki onlar bizim yarınlarımız, onlar bizim geleceğimiz olsun. Öyle değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Vallahi çok sempatik olmuşsun yeminle.
Aslanım yoksa bebek mi istiyor?
Canım.
Yasemin bebek.
Ben de aslında hamile olduğunda böyle haber verilebilir artık değil mi?
Aa neden olmasın ki?
Eşimin yanına gideceğim böyle yine anlayabilecek mi bakalım?
Yeni bir trend yaratıyorum ben burada.
Evet.
Bence de vallahi önce oldun Yasemin. Ay çok sevdim. Böyle devam edeceğiz ama değil mi?
Bugünlük.
Bugün böyleyiz değil mi?
Bugün böyleyiz, evet.
Kesinlikle. Bizi böyle farklı farklı şeyler görelim ya.
Evet.
Çok güzel.
Evet.
Bence de geleceğimiz bizim bebeklerimiz, sizlerin dünyaya getireceğiniz çocuklar çok önemli. Çünkü onlar Türkiye'nin geleceği, bizlerin geleceği olacak. Evet, aferin. Çok güzel de bir mesaj vermişsin böylelikle.
Sevindim. Teşekkür
Ya benim bildiğim kafaya lastik takılır, toka takılır, taş takılır. Bebek takılır mı ya? Bebek nedir ya?
Niye benim bebeğime bu kadar çok takılıyorlar? Bu gelinlerin hiçbiri modadan anlamıyor. Moda bu moda.
Peki o zaman bugün ne pişireceğiz? Neler yapacağız? Bugün bizi neler neler bekliyor. Hemen kartımı alıyorum. Unutmayın ki günün sonunda yine bir çeyrek altın kazanacaksınız. Evet. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Ellerimiz, ellerimiz, ellerimiz örtümüzde.
Perihan Hanım şöyle vallahi böyle bir sıkıntılı, böyle bir bezgin, yorgun.
Yok değilim, değilim. Sana öyle geli değilim.
Nasılsın?
Neşeliyim, değilim.
Haste.
Değilsin.
Değilim, sana öyle geliyor.
Aslanım böyle bir haste.
Canım. Böyle bir hasta Antep
Yok yok değilim.
Sıcaktandır, sıcaktan.
şivesiyle. O zaman elimizi koyalım mı? Koyalım.
Koyalım.
Tamam. Hazır mıyız?
Evet, hazırız.
Hazırız. Hazırız. Buyurun örtüleri kaldırın. Bugün yapacağımız yemeği açıklıyorum. Lütfen sizler not alın. Değerli izleyicilerimiz de not alırsa gerçekten acayip lezzetli bir şey geliyor. Lahmacun börek.
Lahmacun ayrı bir şey, börek ayrı bir şey. İkisi nasıl bir araya gelecek?
Bugünkü yemeğimiz lahmacun böreği. Kızlar, ben bu işte çok iyiyim. Herkes şöyle bir kenara çekilsin, ben geliyorum.
Şimdi malzemeleri sayıyorum. Öncelikle hamur için 3 su bardağı un, 1 bardak su, 2 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Devam ediyorum. İç harcı için 400 gram kıyma, 3 adet domates, 1 demet maydanoz, 1 soğan, 6 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı salça, 1 adet kapya biber, 2 adet sivri biber, 1 çay kaşığı karabiber, 3 çay kaşığı tuz. Bu kadar.
Harika, harika.
Nefis. O zaman bir öpüşün, koklaşın, <laughs> bir sarılın. Tamam mı? Bir vedalaşın bakalım. Süremiz 40 dakika.
Güzel.
Yaparsınız. 5, 4, 3, 2, 1, başla.
4, 3, 2, 1.